2024 TYT'de çıkmış bir soru nasıl bu kadar kolay olabilir? Derece türünden bazı değerleri verilen eşit bölmelere ayrılmış. Aşağıdaki termometrelerden hangisi 15 derece sıcaklığı göstermektedir diyor. A şıkkına bakıyorum. 0'dan 30'a kaç bölme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x eşittir 30 sa 1 bölme 5 derece artış. 5, 10, 15, 20 gitti. Eksi 10'dan 25'e kaç artmış? 35 artmış. Kaç bölme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7x 35 ise bir parçası bunun da ne yaptı? 5 yaptı. 5, 10, 15, 20. Eksi 10 artı 20 diyorum. Buraya dikkat et. 10 derece geldi. B'yi de eledik. C şıkkına geldik. 0'dan 30 dereceye kaç bölme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x. 0'dan 30'a saydığım için 30 derecelik kısım 6x'e eşit. X eşittir. Buradan ne geldi? 5 geldi. Sıfırdan başlıyorum saymaya. 5, 10, 15. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğer şıklara da bakalım. D'de bir aralığı vermiş. 5, 10, 15, 20, 25. Hop gitti. Eksi 10'dan 20'ye artı 30 artış var. Kaç bölme var peki? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x yine bir parçası 5'miş. Bu durumda 5, 10, 15, 20. Eksi 10 artı 20. Cevap 10 gelir. Bu da bizi aradığımız şeye götürmez. O yüzden doğru cevap C şıkkıdır. Anlaştık.